Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün diğer parçalarımızı yapacağız. Diğer parçalarımızı yaparken ten rengiyle devam edeceğiz. Ee, elimizi yapacağız ve göğüs kısmını yapacağız. Şöyle. Şimdi başlayalım. Ten rengi ipimizle devam ediyoruz. Evet, sihirli halkamızı yaptık. İçerisine altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Şöyle. Evet, bir ilmek belirleyici koyalım hemen. Çünkü buradan sıra sıra devam edeceğiz. Burada her ilmeğe çift batıyoruz. Yani çift sık iğne yapıyoruz. Bir battım. İkinci, ikinci çiftim, üçüncü çiftim, dördüncü çiftim, beşinci çiftim ve altıncı çiftim. Tekrar ipimizi bu tarafa alıyoruz. Evet. Üçüncü sıramızda da üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir yaptım. iki, üç ve bir artırma. Evet. Tekrar bir, iki, üç, bir artırma yaptım. Ve üçüncü ve son kez bir, iki, üç. Tekrar üçüncü ve son artırmamızı da yaptık. Evet, dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramıza geçerken düz gideceğiz. Tam dört sıra on beş sık iğnemiz oldu. on beş sık iğnemizi dört sıra düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Örelim, devam edelim. Evet, dört sıramızı ördük. Şimdi bu kaçıncı sıramız oluyor? sekizinci sıramızdayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, sekizinci sıramıza geçtik. sekizinci sıramızda da bu on beş sık iğnemizi bir sık iğne bir azaltma olarak beş kez yapıyoruz. on sık iğneye indiriyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Bir sık iğne yaptık. Bir azaltma yapıyoruz. Bir sık iğne yaptık. Bir azaltma yapıyoruz. İkinci azaltmamız. Bir sık iğne ve üçüncü azaltmamız. Bir sık iğne. Dördüncü azaltmamız ve bir sık iğne. Son azaltmamız, beşinci azaltmamız. Evet. Burada tam on sık iğnemiz oldu. Şimdi sekiz sık iğne bir azaltma yapacağız. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu azaltmamızı yapmadan biz telimizi koyalım. Şöyle. Bu da arkadaşlar herhalde üç milimlik elektrik teli. Eller için otuz santim, ayaklar için de kırk santim kestim ve ucunu büküp bantladım. Evet, telimizi de koyduk. sekiz sık iğne yapmıştık. sekiz sık iğneden sonra bir azaltmamızı yapıyoruz. Evet, yaptık. Ben burada arasına hiçbir şey koymayacağım. Elyaf falan. Düz bir şekilde devam edeceğim. Evet, şimdi onuncu sıramızdayız. onuncu sıramızda da yedi sık iğne bir azaltma yapacağız. Yapalım arkadaşlar. Burada artık teli koyduğumuz zaman biraz zor oluyor. yedi sık iğne. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı yapamadık, kaçtı. altı ve inşallah yedi. Evet. Evet, yedi oldu. Şöyle bir azaltmamızı yapalım. Artık yavaş yavaş daraldıkça zorlaşıyor çünkü. Evet. yedi sık iğne yaptık. Bir azaltmamızı yaptık. onuncu sıramızı tamamladık. Şimdi elimizde sekiz sık iğne kaldı. Bu sekiz sık iğneyi tam dört sıra düz bir şekilde öreceğiz. Yani bilek kısmını meydana çıkartacağız. Hadi örelim. Sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet, dört sıramızı yaptık. Şimdi bir sağlamasını yapalım. altı sık iğne çift, üç artırma, pardon üç sık iğne bir artırma, bir, iki, üç, dört sıra ördük. Burada sekiz sık iğne bir azaltma yaptık. yedi sık iğne bir azaltma yaptık ve bir, iki, üç, dört. Evet, dört sıramızı yapmışız. Şimdi ne yapıyoruz? Artırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi de yedi sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen son ilmeğe iki kez batıyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. Ve bu sırada da on altıncı sıramızda da sekiz sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bir artırma yapacağız son ilmeğimize. bir ve iki. Evet. Arkadaşlar, Ee, on altıncı sıramızı da yaptık. Toplamda on sık iğnemiz oldu. Artırmalarımız sonucunda bu on sık iğnemizi tam on sekiz sıra düz bir şekilde örelim. on sekiz sıra düz bir şekilde örelim. Sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, bitirdik. Tam on sekiz sıra ördük ve ipimizi çıkartıyoruz. Evet, kolumuzu bitirdik. Şuradan içinden şöyle alıp ilmeği koyabiliriz tekrar içine. Evet, kolumuz hazır. Böyle iki tane güzelce kolumuz oldu. Şimdi göğüs içinde hemen bir sihirli halka yapıyorum. İçerisine tekrar bir zincir çektim. Altı sık iğne yapıyorum. Evet, altı sık iğnemi yaptım. Her sırada bir artırma yapacağım. Evet, geçirdim. Evet, bir daha batıyorum aynı yere ve altı kere artırmamı yapıyorum. İkinci artırmam, üçüncü artırmam, dördüncü artırmam ve beşinci artırmam. Bu da son artırmam. Evet, altıncı artırmam. Şöyle şuradan batıyorum tekrar karşıya. Burada iki sıra düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey artırma, azaltma yapmadan iki sıra örüyoruz. Evet, iki sıramızı ördük ve buradan şöyle bir tane çekiyoruz ve göğsümüzü de diğer parçasında bitirmiş olduk. Şöyle ipini geriye doğru alalım. İçinden şöyle bir ilmek zincir yapalım ki şöyle daha sıkı olsun, açılmasın. Bizim için önemli olan bu. Evet, bu parçalarımız da bitti. Arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.